Kanuni Sultan Süleyman'ın oğlu Şehzade Mustafa'nın türbesi Bursa'da Muradiye Külliyesi'nde bulunuyor. Türbede sadece Şehzade Mustafa'nın değil, yine Kanuni Sultan Süleyman'ın oğlu Orhan'ın ve Mahidevran Sultan'ın sandukaları da yer alıyor.
Evet, öncelikle e, tabii ki Bursa Sultanlar Şehri ve Bursa'mızın en önemli kimliği de Osmanlı'nın ilk başkenti oluşu, ilk altı padişahı ve Cem Sultan'a ev sahipliği yapışı. E, bu konuda bizler de şanslıyız. Bizler de Bursa Büyükşehir Belediye'miz olarak tüm bu ecdat yadigarı eserlerin başta külliyeler olmak üzere e, Bursa'mızın ana semtlerini oluşturan külliyeler olmak üzere hepsini elden geçiriyoruz. Ve bu kapsamda da yoğun bir faaliyetimiz var. Ve bunlar ilk günkü orijinal hale ayağa kaldırılıyor. İşte onlardan biri de şu an içinde bulunduğumuz Muradiye Külliyesi. Sultan ikinci. Murat'ın kurduğu ve içinde <clears throat> camileri, medreseleri, şifahaneleri, imaretleri ve on iki türbesiyle birlikte <clears throat> geniş bir alanda Bursa'mızın en önemli semtlerinden biri. Aynı zamanda burası Fatih'in de semti olmuş oluyor. <clears throat> Yani Fatih'in babası Sultan ikinci. Murat burada, Cem Sultan burada ve aynı şekilde tüm saray efradı yine Sultan ikinci. Murat'ın, Beyazıt'ın, ikinci. Beyazıt'ın, Fatih'in ve burada Kanuni'nin aile efradı da burada. İşte bunlardan biri de sizin de işte belirttiğiniz gibi şu anda gündemde olan kişilerden biri Şehzade Mustafa. İşte Şehzade Mustafa da o da Bursa'mızda. Diğer hangi coğrafyada vefat ederlerse etsin, tüm bu coğrafyalardan, Edirne'den, Anadolu'nun değişik yerlerinden, Rodos'ta vefat eden işte Cem Sultan'a kadar hepsi artık burada toplanmış ve Bursa Anadolu'nun başkenti olarak her zaman gözde kalmış. Bizler de bu türbeleri şu anda burada bulunan on iki adet türbe, içinde tamamen saray efradının yattığı bu türbeleri birer birer ayağa kaldırıyoruz ve bitenleri de açıyoruz. Yaklaşık beş yüz yıllık beş asırı aşkın süre önce yapılan bu eserler ve türbeler ilk günkü orijinal haliyle, içiyle, dışıyla, tüm yönleriyle tekrar restore ederek ayağa kaldırmış oluyor. Bunların içinden biri de Şehzade Mustafa'nın kabrinin olduğu türbe. Burası da tamamen elden geçiriliyor. Yaklaşık iki ay kadar sonra da tamamen bunun da restorasyonu bitmiş olacak ve bu ecdadımıza yakışır hale gelmiş olacak. Şehzade Mustafa da Osmanlı Sarayı'nda ve tarihinde önemli yeri olan ve önemli bir vaka. O da saray içinde hayatını kaybetmiş olan önemli bir şahsiyet ve tarihte de önemli bir yeri var. Bu da şu anda da gündemde. İşte o da Bursa'mızda, o da Bursa'mızda meftun ve bu arkamızdaki, yanımızdaki türbede yatıyor.
Külliye yerli yabancı turistler.
Ve her geçen gün artıyor. E Zaten külliyemize gerçekten ecdadımıza yakışır hale geldi. Çevre düzenlemeyle, içiyle, dışıyla, içindeki ilk günkü orijinal kalem işi işlemelerle birlikte ilk orijinaliyle, özgün haliyle ortaya çıkarılmış oldu. Arada yapılan bütün tahribatlar, üzerine yapılan kaplamalar hepsi söküldü ve orijinal haliyle pırıl pırıl o günkü güzelliği ortaya çıktı. İşte Şehzade Mustafa türbe, Şehzade Mustafa da e, bu türbelerden birinde burada yatmış oluyor. Onun da artık dediğim gibi işlemleri tamamlanmak üzere. Tabii ki bu Osmanlı tarihi gündeme gelince, saray hayatları gündeme gelince bunlar daha çok da gündem oluştu. Bugün sadece burayı yaklaşık dört yüz kişi ziyaret etmiş bu sabahtan Şehzade Mustafa'yı.
Daha restore.
Ve dediğim gibi şu anda da devam ediyor. E, insanlar tabii bunu bilmiyordu. İnsanlar Bursa'da yattıklarını bilmiyorlar. Büyük oranda saray efradının yattığı İstanbul'dan sonra en önemli merkez Bursa. E, Bursa'da yüz otuz yıllık Osmanlı İstanbul öncesi altı padişah da burada. Yani ilk altı padişahımız burada. Osman Gazi, Orhan Gazi, Murat Hüdavendigar, Yıldırım Beyazıt, Çelebi Mehmet, ikinci Murat. Cem Sultan da burada. Ve onların saray efradı da hep aileleri de burada, eşleri de burada, çocukları da burada, şehzadeler burada. E Bursa bu güzelliklere, bu zenginliklere sahip. Bizler de bunları tek tek ortaya çıkarıyoruz. İşte.
Aa, hiçbir şey çıkmıyor benimkinde. Niye? Hiç.
Anneciğim hadi kapat, hadi bay bay.